Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu iddia, bu videoyu iddialı paylaşıyorum arkadaşlar.
Evet.
Şurada bir buçuk milyon T L yatıyor. Dalga geçmiyoruz arkadaşlar. Çok ciddi olarak söylüyoruz.
Görmüş rakamlar üstünden konuşuyoruz bunları.
Burası bir buçuk milyon T L. Bakın arkadaşlar elli bin yüz bin değil. Bunların tanesi o rakamları görmüş. Ee, ama satılmamış kuşlar. Yani bu rakamlara dahi verilmemiş kuşlar. Şu gördüğünüz bir kuş yüz bin lira değerinde arkadaşlar. yüz bin lira değerinde. Kesinlikle ve kesinlikle bu işin şakası yok. Doğru mu?
Doğrudur. Şöyle gösterelim.
Abimizi, abimizi de e, diğer videolarımızda tanıttık.
Şöyle koyalım hatta daha güzel gözüksün.
Hacı Ahmet'in abimizin e, şöyle güzel milyarlık kuşları bunlar. Bakın arkadaşlar.
Bunlar otuz beş santim uzunluğunda, otuz dört otuz beş santim. Tepeleri kesik. Sabun ırkı dediğimiz şu anda çok revaçta olan bir ırk.
Çok güzeller abi ya.
Çok uzun kuşlar, çok güzeller.
Sülün gibi. Kolu kanadı çok uzun arkadaşlar.
Yani jumbocuların şu anda jumbo besleyen arkadaşların hayalini süslüyor bu kuşlar.
Kılçıklı, şöyle yanda, yanda tüyleri bol.
Evet.
Uzunluğu çok güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Sülün gibi. Elimde yüz milyar var arkadaşlar. Şaka yok.
Diş, dişi elinde.
Bu bir de dişi bir kuş.
Dişi.
Erkek değil.
Dişi. Bu da dişi.
Maşallah. Maşallah. Şimdi e, bunlar jumbo sabuni diye mi geçiyor?
Sabuni çift tepe.
Sabuni çift tepe. Burada da yine güzel bir açık renkli bir yavru.
O da daha yavru, çok küçük o. Bebek daha o.
Yavru var.
O da aynı onlar gibi olacak. Hatta daha güzel olacak o.
Bu boynuz kulağa geçer dedi.
O kınadan biraz daha iyi olacak.
Boynuz kulağa geçer dedi abimiz. Ee, kolu kanadı makaslı. Güzel bir bebek. Değerinde bir bebek. Şöyle kaplamaları bir gezdir Ömer. Bir gezdir.
Maşallah subhanallah abi.
Hepsi birbirinden güzel.
Emeğinize sağlık.
Beğeni yorum eksik etmeyin arkadaşlar. Çok güzel bir emek var. Çok iyi kuşlar var. Bunların arkadaşlar düzlerini, musullarını, arabını, beyazını, çift tepesini, jumbo beyazını, arka tepesini tek tek paylaştık. Bu değerli abimizin harika kuşlarını tek tek paylaştık. Paylaşmaya da devam ediyoruz. Sıradan kuş yok arkadaşlar. Hepsi kaliteli. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten muhteşem emek var. Emeğe hepimiz birer beğeni atalım. Bakın her kuş birbirinden güzel. Her kuş birbirinden bir tık daha iyi.
Ve bu kuşlar arkadaşlar şöyle gösterelim. Kuveytlerde, ondan sonra jumbolarda.
Biz jumbo kategorilerinde de şeyiz. Hani hep birinciliklerimiz var tabii.
Klasman birincileri. Yani yarışmaya girdiğinde arkadaşlar dört kupa var değil mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört. Kuşlar klasmana giriyor. bir, iki, üç, dört. Abilerimiz abilerimiz Kuveyt ırkında, Musul bölümü de olsa, diğerleri de olsa hep kupaların hepsini süpüren e, il olmuş.
Bugüne kadar hep biz aldık. Hı. Hatta düz kategorisi vardı. Biz normalde düz kategorisine katılmıyoruz ama kuşların babası, bizim o kuvvetlerin babaları düz.
Düzdü.
Bir tane de düzden çıkma e, yavrumuz vardı.
Yavru.
O da dişiydi. Onun da dişilerde erkeklerde bir tane bir tane kuşumuz vardı.
Yarışları.
İkisinde de birinci birinci olduk yine ki düzde bir sürü rakip vardı.
Rakip bir sürüyken olan bu.
Yani o kadar rakip olmasına rağmen yine birinci birinci olduk biz.
Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten
Ama bu işler nasip, nasibimiz vardı. Biz de olduk yani.
gerçekten çok güzeller. Şimdi bu kuşlar arkadaşlar, bu kuşlardan sonra da hemen bu kuşlardan sonra da e, yine farklı, yine kaliteli şov kuşlarımız var. Show Ranger.
Show Ranger, Amerikan Show Ranger orijinal.
Orijinal ırk, e, farklı renkler, çok güzel kuşlar. Birazdan onları da salacağız masa salımına. E, günün ve videoların sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Şuna bakın ya. Maşallah gel. Ömer bir gel ya. Ömer bir gel ya.
O zaten format abidesi yani, böyle ayak yapısı, şalvarları, renk, tonaj.
Her yerden pat, patlamış bir kuş abi ya. Maşallah. Çok güzel. İçimi erittiler bunlar ya. Böyle eskiyi geçtik. Aman yüz bin lira yerde gezmesin abi. Kaldıralım. Devam. Çok güzel. Abi sen Murat abi al istersen şovları da peşine hemen devam edelim. Sana zahmet abi. Hakkını helal et. Gerçekten sevgiyle bakılan, emekle bakılan hayvanlarda gelinen son nokta arkadaşlar. Ben böyle söyleyeyim. Ömer'cim. Ömer gel.
Hı. En rahat çekim yaptığım kuşlar ama çok oynamıyorlar.
Salıyorum bak, kuşları salıyorum.
Ben de çok güzel detayını alabiliyorum.
Sen o detayları alırken. Şuraya bak, tepede bile ince tüyler var bak arkadaşlar. Kılçık dediğimiz bizim. İnce tüyler var kafanın yanından fırlayan. Şu dişiye bak. Yılan gibi bir dişi daha. Şu kuşa bir bakın arkadaşlar. Ah kuşum. Bebek bebek. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel.
Takıldı. Sabunilere büyük bir aşkla baktığını görüyorum abi. Farkındayım.
Sabuniler şey şu anda hani revaçta ya, ona bu sene farklı bir şey yapacağız.
İlerleme. Arkadaşlar göz önleri makaslı. Bunlar çift tepe. Daha iyi görsünler, daha iyi adapte olsunlar diye yapılmış. Ya boy, poz, kalıp hepsinde başka güzel. Bir tane daha çift tepe yine iki tane var ama ben bir tanesine yine hasta oldum. Çok güzel. Böyle göstereceğim. Yani şunun tüy yapısı, mü yapısı çok güzel. Uzaktan gördüm, uzaktan gördüm. Bir de ele alalım. Şöyle bir bakayım. Güzel, her yerde güzel. Kalite her yerde kalite. Şimdi diğer kuşlarımız da gelecek. Abi e, bunlarla ilgili söylemek istediğin, aktarmak istediğin, vermek istediğin bilgi ya da camida, camiadaki dostlara söylemek istediklerin varsa aktar abi. Diğer kuşlar gelene kadar.
Bunların biraz üretimi zor.
Üretimi zor.
Tabii zor. Bunlar yani şöyle söyleyeyim, bir metreye bir metre özel kafeslerde beslenmesi lazım.
Yani salım sevmiyorlar.
Yok, kesinlikle.
Dar alanda güzel bakım olacak.
Kesinlikle böyle hani dört beş takım bir yerde olsun kabul etmiyor kuşlar kesinlikle. O zaman yumurta verimi çok düşüyor. Yumurtalar çok boş çıkıyor. Bunları özel bölmelerde beslenmesi lazım. Onun için zaten bu kadar tabii.
Yani kim, kimse rahatsız etmeyecek, rahat olacaklar.
Onun için bu kadar değerli oluyor. Fiyat olarak da yüksek oluyor.
Anladım abi. Maşallah. Milyon değerinde kuşlar arkadaşlar. Fazlası var, eksiği yok. Ee, yalan dolan diyen, iddia eden arkadaşlar varsa buyursun gelsinler. Yakından görsünler. Gerçi kamera kadrajına girmiştir ama ne kadar girdi bilemem. Ne kadar görünüyor bilemem. Bu kuşlar öyle kuşlar arkadaşlar. Harbiden mest, mest olduğumuz hayvanlar. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi şovlar geliyor arkadaşlar. Videoyu burada durduracağım. Şov postlarımız da gelecek. Hatta kaldıralım mı abi bunları?
Kaldıralım.
Hadi gel Muhammed abi, bize yardımcı ol abi ya. Sen iyi bir abisin. Gel. Gel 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 gel.
Şimdi burada, burada iki tarafın kuşları var.
Gel abi. Ee, dur. Sen seç ayır abi o zaman. Dur. Kuşları şimdi bölüm bölüm ayırdığı için sen ver biz alalım abi.
Al bunu oraya.
Ver abi. Kümesin kuşlarını bir yere alalım.
Bunu oraya. Bunu oraya.
Ver abi.
Durdurayım mı, devam mı abi?
Yo yo devam.
Bunu oraya.
Elimize biraz değerli kuşlar değsin ya, değil mi? Değsin ki bize de bulaşsın. Mardinciliğe döneceğiz galiba.
Ruh hastasıyım ben.
Farkındayım. Göstereyim mi?
Ha?
Göstereyim mi?
Göster, bunu herkes biliyor.
Arkadaşlar dakika başı burada oturuyor.
Benim.
Şöyle kümeslerini kameradan izliyor.
Hayır, dakika başı yapmıyorum bunu ya. Bir kere
Saat,
Ya,
yapıyorum, ondan sonra
abi iki saattir
ya.
şey yapıyorum.
Abi biz...
oradasın, bir kere yapıyor.
Ama tamam da çocuk yemledi. Ben bugün gittim kümeslere.
Arkadaşlar beş altı açıdan kamera sistemi var. Ben kafayı yemişim diyor ya.
Her yerden bu. Ama bakıyorum yani şimdi.
Ben kafayı yemişim diyor.
Düzgün kapatmış mı falan filan diye bakıyorum.
Ya hani şu hediye isteyen arkadaşlar vardı ya. Ben şimdi burada abi bana da bir takım kuş hediye et desem savaş çıkması lazım arkadaşlar. Kavga çıkması lazım. Hani bize çok takılıyorlar abi. Bir çift de bana hediye ver. Tamam ver de hediye gönülden ver.
Gel de buna hediye ver.
Bunlar, bunlar aşağıdan.
Gönülden verilir. Ee, ama e, böyle bin liralık, on bin liralık, yüz bin liralık kuşa bile adam korkmadan ya at bir takım yavrusunu diyor. Lan adam burada emek var. Emeğe saygı olması lazım.
Ya işte onu, onu düşünemiyor arkadaşlar. O arkadaşlara hayatta başarılar dileriz.
<laughs>
İnşallah bir gün böyle kuşlar üretirler.
Çok güzeldi.
Biz de hediye isteriz.
Sen bak abi. Gel buraya bak. Hop. Şuna da bak. Aradığı kuşları buldum. <laughs> Hepsi hızlı, hepsi fena, hepsi güzel. Burada durdur, Show Ranger'lara geçeceğiz.
üç.
Show Ranger'lar. Yeni bir ırk arkadaşlar. Şimdi hep paçalı gördük. Değil mi?
Bunlar yine çok enteresan kuşlar. O gördüğün kümesler var ya hani.
Evet abi.
Kapı bazen açık kalıyor. Hepsi hemen çıkar yanımıza gelirler. Yanımıza dolanırlar böyle.
İnsancıl, uysal.
Çok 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 enteresan kuşlar.
Tavuk gibiler arkadaşlar.
Eli, elinde tut bak.
Ateş etmeseler de iyiydi. Oy maşallah. İki elimle tutuyorum arkadaşlar. Sıradan değil. Bakın gövde yapıları çok güzel.
Şunu tut.
Gövde yapıları çok güzel. Gel, gel, gel. Gaga mantarlı. Harika bir erkek.
Abi ben yanaşacağım da sana kalkınca hepsi kalkacak.
Sen, sen kal orada abicim. Sen kal orada. Sen kal orada abicim. Tamam. Şimdi bir iki saniye sıkıştırıldım, onlar ateş yapıyor.
Biraz yorulsunlar da.
Bu, bu iş çok zor gibi arkadaşlar.
Oh, gelen sesleri.
Tabak, bardak, çanak hepsi kırıldı arkadaşlar. <laughs>
Birisi de üstteki boşluktan araya girdi. Bak abi oradan Show Ranger girdi.
Tamam. Şurada göster Ömerciğim. Abi elini uzat istersen insinler diyeceğim. Onlar oraya gelir.
Bir şey söyleyeceğim. Burada da güzel görünüyor şu an.
Al hepsini oraya. Oradan al, bir şey olmaz. Ha, sen de git abi. Ha.
Arkadaşlar bizim masa oldu pencere. Kuşlar her yerde gösteriyor kendini.
Dursun. Show Ranger. Bunlar da posta ırkının değişik bir versiyonu arkadaşlar.
Bunlar Amerika'dan orijinal.
Yurt dışı transferler. Lan yapma, kırma orada, daha kıracak bir şey yok.
Abi onu şu masaya atsana, hepsi onu görüp gelecek.
Bak bir tane de orada var. Yanda da var onun buzdolabı yanında.
Hadi hepsi onu görüp bir gelse çok güzel olacak.
Onlar gelmez, o gelecek onlar.
Bunlar dişiler, erkekler miydi bunlar?
Erkekler bunlar.
Bunlar erkekler. Bunların bir de dişileri var. Bunları bayağı ürettik biz.
Dişi erkek de ayrıldı.
Tabii ayrı.
Hatta hani şöyle istiyoruz. Bakıcıları bunlara çevirelim istiyoruz. Bu sene bunları komple çoğaltıp yani bir sene olmasa da ikinci sene buna çevirelim diyoruz hepsini.
Hani arkadaşlar sekiz yüz tane postanın bir arada olduğu kümes var ya arkadaşlar.
Aynen sekiz yüz tane bunu düşün.
Bir de bunlardan düşünün.
sekiz yüz tane şov.
Yani sekiz yüz tane bakıcı Show Ranger düşünün.
İlerleyen zamanda hesapladıkları düşündükleri.
Niyetimiz, niyetimiz öyle.
İnşallah nasip olur. İnşallah nasip olur. Bu kuşlar yapar ya. Hak eder. Gayet güzel. Eline emeğine sağlık abi. Sadece paçalı değil, paçasız ırklardan da var. Yakında da arkadaşlar bu konuyla ilgili de muhabbet ettik.
Süs, süs kuşlarına da
Bomba süs kuşlarının transferlerini yapacağız. Kümese en kaliteli süs kuşlarından mantolusu, balonu, mohikanı derken bu tarz kuşlardan dolduracağız arkadaşlar. Olacak inşallah. Allah nasip ederse. Ee, ilerleyen zamanda da çok güzel yol kat edeceğiz. Ee, bize çok sıcakkanlı davrandı. Allah razı olsun. Ben de dedim ki ya bu kadar güzel kümeslerde süs kuşu neden olmasın?
Evet.
Yani Show Ranger'lar girmiş o klasmana. Bunlar da süs kategorisinde postalar.
Evet.
İnşallah diğerlerini de göreceğiz. Abi her şey için çok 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 teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar kanalımıza, kanalımıza söyleyeyim. Hani sizin adınızdan sizinle ulaşırlarsa kapımız sonuna kadar açıktır burada.
Allah razı olsun. Abimin de eline emeğine sağlık. Çok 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 güzel e, şeyler başarmışsın abi.
Ayağınıza sağlık.
Allah yolunu bir ömür e, bahtını da açık etsin.
Amin.
Arkadaşlar beğeni yorum eksik etmeyin. Tek ricam bu. Hepinizi seviyorum.